Şimdi Subaru Forester aracınız var. Subaru'larda genel olarak. Diyelim ki anahtarın yedeğini kaybettiniz ya da pili bitti, aracı açmıyor. Ya da anahtar kayboldu. Yani birinden şüpheleniyorsunuz çaldığını. Bunu iptal etmenin yolu var. Tanıtmanın da yolu var. Mesela kapıyı açıyor değil mi? Bakın açtı. Geliyorsun buraya. Göster Elmas. Şunu bir çıkarayım. Çıkardım. Şurayı söküyoruz. Arabada güzel kirli. Videoda da kirli çıksın değil mi?
Evet.
He?
Aynen.
Şunu şuraya attık. Neyse videoyu da kirli kirli çekiyoruz artık. Şurada bir şu şeyleri görüyorsunuz, soketleri. Soketleri birbirine taktınız değil mi?
Evet.
Bak bende bir yedek anahtar var. Onu da alayım elime. Şimdi araca biniyor. Şeyi bir açayım, camı bir açayım da hani video gözüksün diye.
Evet.
Gel şimdi. Elmas da. Tamam, burası önemli değil. Bak şimdi. Orayı birleştirdik ya. Bu da tanımlı da ben şimdi diyelim ki bunu çaldırdınız.
Evet.
Bunu yeniden tanımlamanız gerekiyor. Aslında açıyor ama kapıyı bunun iptal olması için. Şurayı göster Elmas. Şuradaki düğmeyi. Şuradaki açma düğmesiyle bu açma düğmesine basacaksın. Açma düğmesine 1, 2, 3 kere basacaksın. Şurayı da göstermen gerekiyor. Görüyor musun orayı?
Evet.
Mesela bak. 1, 2. Şunu yaptığı zaman bu araca tanımlanmıştır.
Hı.
Bunlar kesinlikle kapıları açmaz. Aç kapıyı. Çıkar soketi. Bak. Şurayı göster. Bak kapattı değil mi?
Evet.
Bak bu açmaz. Bitti.
Hı.
Bu çalındı ya diyelim.
Evet. Evet.
Bu açmaz. Gel, göster ustalıya. Bak bu da açmaz. Ne yapacaksınız? Diyelim ki buldunuz ya da çalındığını düşündüğünüzde iptal ettiniz. Şimdi tek anahtar çalışıyor. Bakın şu çalışıyor.
Evet.
Bak bu çalışıyor değil mi?
Aynen.
Tamam, açtı. Kilitledi.
Evet.
Şimdi açıyoruz yeniden. Şimdi bütün anahtarları tanıtmak için yine soketi birleştirdik.
Evet.
Şu an 3 tane anahtarı birden tanıtacağız. Tamam mı?
Tamam.
Bak başlıyorum. Şurayı göster, bir de şunu göster. Kolu göster. Bak şu açmaya iki kere basıp üçüncüde açmayla beraber basılı tutacağız. 1, 2, 1, 2. Şu an tanıdı. Bu bitti. Açma tuşu.
Evet.
Şuna iki kere basıp üçüncüde basılı tutacağız. Buna basmıyoruz ama.
Evet.
Üçüncüde buna basıyoruz. 1, 2. Tabii onu senkronize yakalamanız gerekiyor. Bazen ben yakalayamıyorum.
Evet.
İlk seferde olmuyor. Gördün mü? Şimdi üçü de tanıdı.
Hı.
Üçü de tanıdıktan sonra çıkar soketi. Bu soket tabii ki çıkıp kalacak. Açık kalmayacak soket.
Ha, tamam.
Anahtar kontağın üstünde de anahtar olmayacak. Anahtar, bu kontağın üstünde anahtar varsa bu kapı kilitlemez. Mesela bak takayım şimdi.
Hı.
İyi bak. Elmas. İlk baş şeyi göstereyim. Kapıyı gösterelim. Bak. Kilitledi. Açtı. Kilitledi. Açtı. Sustalıya geç. Kilitledi. Bu Çin'den getirdik bunu. Açtı. Şimdi bak iyi bak.
Evet.
Kontağı hiç takmadım. Sadece üzerine taktım kontağı. Bak.